Merhaba yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Nisan 2021 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay dikkatleri 10. evinize çekecek. 10. evde işinizi ve kariyerinizi yönetir. Bu transit zor kazanılmış bir tanınma aslında anlamına geliyor. Yani bu ne demek? Gerçekten dişinizle tırnağınızla böyle şimdiye kadar çok uğraştınız işte işinizle ilgili, mesleğinizle ilgili. Bu ay biraz daha bunun meyvelerini göreceğinizi, biraz daha tanınır, bilinir hale geleceğinizi ifade ediyor. Tabii bununla beraber istihdam değişiklikleri veya bir iş değişikliği de söz konusu olabilir. Tabii bu değişimler biraz böyle stres de yaratabilir üzerinizde. Ama çok da böyle değişime direnmeyin. Çünkü bunların hepsi sizin için olumlu, sonucu olumlu olacak en azından. Tabii bununla beraber yine yeni fırsatlar veya geçmişten gelen fikirler, müşteriler, bağlantılar ya da herhangi başka bir şey önünüze gelebilir. Bu yön değiştirme planınızı oluşturmak için bir başlangıç olabilir ya da bu konuda zaten eylemleriniz varsa bunun devam niteliği de olabilir. Arka planda adımlar atmak, yeni bir yol denemek ya da bilgi toplamak şu anda çok destekli Nisan ayında. İleriye doğru hareket tabii Mart, Nisan, Mayıs ayının ilk yarısı için iyi bir şekilde görünüyor. Mart ayında da zaten bunu hissetmiş olanlarınız belki vardır. Bu Nisan ve Mayıs'ta da devam edecek. Şimdi eğer zaten işini seven bir yengeç burcuysanız bu konuda çok heyecanlı olacaksınız. Çünkü gerçekten hem maddi olarak hem manevi olarak işinize çok destekli temalar söz konusu. Adeta bir rönesans devri, yani Nisan ayı sizin için böyle diyebilirim. Geçmişte vermiş olduğunuz emekler biraz daha böyle meyve verecek. Geçmişteki fırsatlar, projeler ya da bağlantılar yine su yüzüne çıkabilir. Fırsatlar aniden gelebilir veya geçmişte planlanan şeyleri şimdi gerçekleştirebilirsiniz. Hani aksiyon alabilirsiniz, yani geçmişte çok istemişsinizdir, olmamıştır, şimdi olur. Dolayısıyla biraz daha bunlarla meşgul olmaya hazırlanmanızı öneriyorum. İşe odaklanmanızı, organize olmanızı önerebilirim. Tabii grafiğin bu vurgulanan alanı itibarınızı da yönetir. Yani adınız ve işiniz bu transit sırasında daha çok bilinir hale gelebilir. Popülariteniz artabilir. Yine emekli olanlar ve iş ve kariyerle ilgisi olmayanlar ya da hala iş yerinde bulunan diğer insanlar için de, diğer yengeçler için de 10. evin odak noktası daha yüksek amacınız hakkında öngörü sahibi olmanızı ifade eder. Yani ben ne istiyorum, bundan sonraki amacım ne olabilir, daha iyisini ne yapabilirim ya da daha iyi neler yapabilirim gibi sizi böyle güçlü değiştirecek, dönüştürecek pozitif anlamdaki sorular da cevap bulabilir sizler için Nisan ayında. Tabii bu ev aynı zamanda baba enerjisini de yönetiyor. Kendinizi babanıza veya işte baba figürü gibi bir erkeğe de odaklanırken bulabilirsiniz. Onu ilgilendiren bazı durumlar da ortaya çıkabilir. Hani belki bir dönemden geçiyordur, size ihtiyacı vardır ya da tam tersi sizin ona ihtiyacınız olabilir. Böyle bir figürle biraz daha böyle haşır neşir olacaksınız aslında Nisan ayı boyunca.
Şimdi genel etkilere bakacak olursak da tanınma, ödüller, daha büyük güç, prestij, hatta varlıklarınız, mallarınız, eşyalarınız söz konusu. Daha gündemde. Nisan ayı boyunca bunlarda artışlar olacak arkadaşlar. Şimdi zaman gerçekten bize çok cömert davranacak yengeç burçları, bunu da hak ediyoruz aslında. Vizyonunuz şu an çok pratik ve çabalarınız için somut sonuçlar da görmek istiyorsunuz ve göreceksiniz de. Bu dönemde yine otorite figürleriyle daha fazla temas edebilirsiniz. Tanınma durumlarınız, ünlenme durumlarınız siz isteseniz de istemeseniz de önünüze gelecek. Çünkü yaptığınız işlerin sonuçları çok güzel. Bu bağlamda da daha böyle bilinir hale geleceksiniz. Yine bu ay mesleğinize sosyal bir takım fırsatlar getirecek. Bu memnuniyet hem kariyerinizden hem mesleğinizden hem de işinizden geliyor olacak. Bundan sonra mesleğiniz ve işiniz daha ön planda sizler için. Çünkü değerleriniz, becerileriniz ve yeteneklerinizin tanınmasını daha fazla istiyorsunuz. Bu yüzden de bu konularda biraz daha fazla çalışacaksınız. Tek başına veya derin konsantrasyonda çalışmayı gerektiren faaliyetler çok iyi gidecek bu ay. Geçmiş eylemlerin sizi ele geçirdiği zamanlar olabilir. Bu çok kötü değil, çok da doğal. Şimdi en iyi işi tek başınıza yaptığınızı belki farkına varabilirsiniz. Bazılarınız da kendinizi biraz kaptırabilir. Biraz daha saldırgan da davranabilirsiniz. Bazı şeyleri reddetme yönüne de davranabilirsiniz. Bunları yapmamaya çalışın. Hayatınızda birçok şeyin yükselmesi, geliştirilmesi ve daha iyi hale getirilmesi için hazırlanabilirsiniz. Özellikle kariyer alanında dediğim gibi. İşleriniz ve çalışmalarınız, ödülleriniz, prestijiniz çok takdir görecek. Dolayısıyla meslektaşlarınız sizi biraz şımartabilir, pohpohlayabilir, alkışlanabilirsiniz. Hatta patronunuz sizi bir iş yemeğine götürebilir, ödül anlamında belki. Hiç reddetmeyin. Gerçekten çok iyi bir aydasınız bu bağlamda. Vizyonunuz zaten çok pratik. Nisan ayı boyunca ne tür sonuçların daha gerçekçi olduğunu da biliyorsunuz ve çabalarınız da bu bağlamda gerçekçi. Hiç hayal kuracak haliniz yok yani Nisan ayı boyunca ve hani o hayal kurmadan ayaklarınız böyle dolu dolu yere basarak hareket ediyorsunuz. Dolayısıyla bu ün ve işte tanınma ya da başarı tabii ne getirecek beraberinde? Yeni yeni sorumluluklar, hani üzerinize binecek yeni sorumluluklar ama yani yapabileceğiniz şeyler, hiç merak etmeyin. Zaten işte böyle yürüyor. <laughs> Yani hani başardıkça daha fazlasını bekler etraftaki insanlar. Yetmez. Size de yetmeyecek, etrafınızdaki insanlara da yetmeyecek. Dolayısıyla çok normal. Yani yeni sorumluluklar alacaksınız. O kadar iyi gidecek ki hatta işler sizin için çok fazla böyle etrafla çok ilgilenemeyeceksiniz. Yani iş, para konuları bu ay dolu dolu geliyor. Hani hiç merak etmeyin bu bağlamda, özellikle de para sıkıntınız varsa. Şimdi gelelim aşk alanına. Şimdi bu ay libidonuz çok güçlü yengeçler ama kontrollü, merak etmeyin. Ve işler de bu bağlamda yine yükselmek üzere, onu da merak etmeyin. İlişkilerinizde ve hayatınızın diğer yönlerinde de oldukça olumlu ilerlemeler var. Ödüllerinizin olduğu bir dönem olduğu için yani ilişkileriniz de çok iyi etkilenecek bundan. Tabii bu illa aşk olmasına gerek yok. İş ile ilgili insanlarla da ilişkiler iyi gidiyor. Özellikle üst düzey yetkililerle ve otorite figürleriyle de iletişimde kalmaya devam edin. Çünkü bu insanlar hedeflerinize ulaşmak konusunda sizi çok destekleyecek. Liderlik etme ve başkalarını yönetme yeteneğiniz biraz gerilim yaratabilir. O yüzden biraz daha böyle oyunu kuralına göre tabii ki oynayacaksınız ama biraz da böyle bazı kararlarınız kalben verilmesi, daha böyle empati yapılarak verilmesi gereken kararlar olabilir. İlişkisi olan bu arada yengeç burçları istikrarlı. Yani aynen aynı istikrarla devam edecek ilişkiniz çok da güzel. Hatta böyle bir seviye daha üste çıkabilir bu ay. Ama hani biriyle beraber değilseniz yalnız yengeç burçları biraz güvensiz hissediyor olabilirsiniz. Ama bir ilişkide istiyorsunuz aslında, düzenli, iyi biri olsun artık hayatımda gibi bir isteğiniz de var. Merak etmeyin, karşınıza doğru kişi de çıkacaktır. Bazılarınız bu arada iş ortakları edinebilir, yeni ilişkiler edinebilir iş anlamında ve bazılarınız da romantik bir ortaklığa yine girebilir. Yani bir aşk ilişkisi de olabilir bu. Hatta aşk ilişkiniz işe dönüşebilir, öyle söyleyeyim. Hani sevgilinizle ortak bir iş yapabilirsiniz ya da eşinizle ortak bir iş yapabilirsiniz gibi. Kariyer meseleleri bu ay biraz böyle size sorumluluk verse, biraz böyle sizi zorlasa da aşk hayatından daha iyi zevk alabilmeniz için stresi biraz ne yapacağız? Ofiste tutacağız, eve getirmeyeceğiz değil mi yengeç burçları? Evet, bol paralı, ondan sonra ne diyeyim, bol kariyerli, böyle başarı üzerine başarı, her şey böyle ikişer ikişer, üçer üçer gelecek size. O yüzden bu hediyeleri kabul edin. Evrenin hediyelerini kabul ediyoruz. Evet sevgili yengeçler, Nisan ayı burç yorumlarımız bu kadar. Mayıs'ta görüşeceğiz tabii ki ama ne yapıyoruz aynı zamanda? Videomuzu beğeniyoruz ve kanalımıza abone oluyoruz. Evet, ne diyeyim, Mayıs'ta görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.